Gold'lar var kardeşim.
Beyler bayıldım.
Ne?
Bayıldım.
İyi yaşa. Ne oluyor lan? Ne oluyor amına?
Roman bir şey.
Kanka bu elemanlar bize kafayı yedirtip gay yapıp öpüştürtmesinler amına.
Komik arkadaşlar bak.
Kanka bir yere girdim. Kıyafet giydirdiler bana. Tiyatro yaptırıyorlar. Sikecekler.
Oğlum sen <laughs> oğlum bu
Bak kanka sike sike
Yaptırıyor.
hale.
giydirdiler.
O harbi yaptırıyorlar mı Kaan?
Kanka sike sike giydirdiler. Oğlum şurada parıltılı bir şeyler var.
Gitme gitme. Kafayı yiyecek amına.
Götümü siktiler. Köşede düştüm, tipime bak.
Sen bu oyunda bunu nasıl adet edindin ben bilmiyorum. <laughs> Böyle bir şey yok oyunda.
Harbi sürekli sikiliyor ama.
Her girdiğimizdeydi. Kanka.
Kazmam bile kalmadı lan. Ananı... Oğlum ne yapıyorsun? Ayağımınıza koyayım ya.
<laughs> Nasıl takip ediyor?
Mesafe işi.
Aynen öyle. Senin o işi diyen ağzını yerim ama amına kodumun geyiği.
Oğlum sen hasta mısın? Nesin amına koyayım?
Aa hak çıktı. Ananı sikeyim.
Ay.
Oo.
Ne kadar gay.
Çok romantik.
otuz derece oldu lan. Oğlum yeter, bırak amına koyayım.
Sinematik çektim açılar.
Lan.
At lan. Amına soktum onu.
Ananı sikeyim, ne oluyor oğlum?
Oğlum oha senden egg düştü. Lan diktim buraya yanlışlıkla.
Kanka lan ne yaptın?
Ananı sikeyim mahvoldum her şeyi.
Ya oğlum. Hay.
Kanka hava iki derece. Kan alevi yak, ateşi yak. Ananı sikeyim, donuyorum. <laughs> Donuyorum. Donuyorum. Donuyorum.
Yetiş yetiş.
Sarıl sarıl. Kaan sen de sarıl öte. Lan niye onları yiyorsun? Amını sikeyim, pişireceğim onları. Aptal. Sen ne salak bir çocuk.
Kartal abi ben bugün sana yemek ayarlayayım. Ne oluyor lan? Ananı deliriyorum.
Bir tane grasın var mı?
Aa lan saldırıyor bu. Orospu çocuğu.
Kim o ya?
Şey işte benim hayali kız arkadaşım. Amına koydumun evladı bırak. Odun bitti bende.
Sarılın kanka, yumulun bana, donuyorum.
<laughs> Yuh.
Gel. Ne oluyor lan?
Yuh.
Bak kürek çeksenize bir yandan. Abi çapayı kaldırdınız mı, emin misiniz siz? Lan ters yöne çekiyorsun, ne yapıyorsun, dur.
Oo kanka cihazlar patladı.
Oğlum şey dondu. Cihazlar pa...
<laughs> Cihazlar mı var?
Allah amına koyayım.
Dur, dur tamam dönüyorum dönüyorum.
Ananı sikeyim, geri sür geri sür.
Ters sırt. Oğlum benim hayvanlar yarrağı yalayacak. <laughs>
Ay amınıza koyayım ya.
Senin ben gemiciliğini sikeyim amına koyduğumun kahpesi. İkidir beni böyle gafil avlıyorsun.
Dur oğlum ya, seni kahve niye avlayayım? Öldü.
Lan bana saldırıyorlar.
Lan! Oğlum, oğlum server patladı, öyle bir öldüm ki amına koyayım.
Oğlum sen öldün.
Ay.
Daenerys öldükten sonra Drago bağırıyor ya amına koyayım. Aslında onun gibi çığlık koptu. <laughs> Bir anda bize davranmaya başladılar. Amına koydum.
Yeni server'a.
Allah'ında değil mi?
Evet. Lan amına koyayım.
İşte bu, işte bu.
Örümcekler bana davranıyor. Numan çabuk oyuna gir amına. <laughs> Ay amına koyayım.
Numan girsin öyle katılayım ben de.
<laughs> Ya Numan götünü siktirmekle meşgul amına koyayım. Şak şuk ses geliyor, sikeceğim.
<laughs> Oğlum senin solun kapağıyla mı kapanıyor?
Oğlum ne? Yine söylemedi ha bak. Hala söylemiyor amına.
<laughs> Hala gülüyor.
<laughs> Oğlum sen söylemişsin amına koyayım. Amama bile koyuyorlar.
<laughs> Yazık lan. Niye vuruyorsunuz bana?
Nasıl vuruyorlar?
Kanka bir tanesi sinirli kaldı. Ona kıy ona kıysam mı? Yok, gülüyor artık, tamam. Lan kanka şuna kıyıyorum ben.
Yok oğlum.
Soloya çektim bunu.
Tamam dur ben uzaklaştırayım bak sikerler falan.
Oğlum yalnız buranın ortamı da ayrıdır he.
Aynen. Ne zaman binilse öldürüyor, öyle bir ortam.
<laughs> Kanka bu eleman çok sorunlu ama bak şuradaki.
Çok eğlenceli.
Sarılma amına koyayım.
<laughs>
Kardeşim yanına kıvrılayım şöyle.
Oğlum o nasıl bir kıvrılma? Aa. Oğlum.
Bak amını siktiğim bak. Geçen de böyle yaptı. Ben de buna yapıyorum. Amını siktiğim taşlardan alacağım zaman sikeyim.
Bütün taşları, bütün taşları topladı. Sarılamadı da.
Da şu alev aldı şu an amına koyayım. Bırak onları.
Kartı arıyor baksana nasıl bağırıyor.
<laughs> Şu tipe bak ne kadar tryhard amına koyayım. Gece yolculuğumuz uzun sürdü baya.
Koyayım çok geldik lan.
Kafayı kaldırabilir misin? Oğlum.
<laughs>
Allah Allah. Allah Allah.
Eve, eve,
Göremedim seni.
Ya.
eve geri döndük amına koyayım.
Kanka bu ne izle bir de? Fırla oğlum Necati. Kanka.
Kıt olur olursa.
Oğlum gemi gidiyor Süleyman.
Ne?
Oğlum gemi nereye gidiyor? Koş al şunu.
Koş amına sik.
<laughs> Nasıl koşuyor?
Oğlum yelkeni indirmeyi unutmuşum. Şeyi kaldırsana çapayı. Oğlum motor falan mı taktım ben bunun bir yerine ya?
Siktire bak bizi ya.
Hayır hayır. Hizaya soktuk da.
Canı gitti yine ama.
Oğlum ateş söndürüyor. Ele, ele gidin ateş söndürüyor lan.
Ne? Lan!
Ananız.
Oğlum burada da mı geliyor? Yarrak gibi de ateşi nereye kurmuş ya.
Oğlum ben gördüm de.
Nasıl siper edeceğiz orayı? Götüm yanıyor amına.
Gidin. <laughs> Ya çok kötü öleceğiz ya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Dalın şu denize, bir şeyler toplayın amına koyayım. Böyle bir şey değil.
O, o ne demek, <laughs> yüzelim mi amına koyduğum ne?
Oğlum.
Lan geldi geldi geldi. Orospu çocuğu geldi.
Parmak atsın ateşi. Oldu orospu çocuğu, şuna bak.
Lan şunları vurun amına koyduğum geldi geldi.
Kaldır oğlum, kaldırın. Çapayı kaldırın.
Oğlum adam
Lan ben
Denizi süreyim.
altını çıktı çıkarsın.
kaldırdım, kim indirdi amına? <laughs>
Bantla bantla.
Kanka bir lokma kurabiye murabiye bir şey verin.
Kanka.
Gidene kadar öleceğim.
Kanka vurun şunlara. Allah aşkına vurun şunlara.
Bantla bantla.
Amına s-
Ölüyorum. Kanka ölüyorum. Dümene geçin, cesedimi getirin benim. Dayanmaya çalışacağım. Sıfır açlığım var.
Ananı sik.
Amın tuzu nasıl saldırdı, yemek yiyeceğim diye git, gittim yanına.
Oğlum adamın derdi bizde değil. Sadece gemi yiyor amına koyayım. Allah amına koyayım.
Oğlum Allah çarpsın Sea of Thieves'den daha zor. Kanka gemi gitti demeyin.
Koydu.
Yok tutuyoruz şu an göt deliğinden.
Dur yatamıyor muyum lan yere?
<laughs> Gerizekalı. Aç ağzını deliğe sok amına koydum. <laughs> İç hepsini. Götür hadi.
Kanka tamam ben devam.
Zaten bitti save devam.
E tamam da kanka birden fazla delik açılınca ne olacak <laughs> amına koyayım?
Kanka iki deli...
Ben yatacağım ona. Oğlum ben oğlum benim cesedim kullanıyor, kullanamıyorum ki.
<laughs> Ay ananın amıymış ya.
Kanka dur onun anasını sikeyim ben.
Ne?
Öldür şunu, öldür.
<laughs>
Oğlum sakın.
Legal boşluk buldu amına koyayım. Ananı
Ah aman koyayım.
Öldürdüm hocu.
Oğlum öldürdün de. Kanka let's go.
Kanka benim akıl sağlığım amama kaçtı. A- açlık sınırındayım.
Kanka ben öldüm dirildim amına koyayım. Ateş yakın, ateş yakın lütfen.
Ananı sikeyim. Var mı ateş yakacak bir şey Numan?
Yok ki, yok ki.
Oğlum iki tane çubuk.
Eh amcayım. Tamam, çok güzel bir kapanış oldu kanka.
<laughs> Dur dur iki tane çubuğum var.
Ben önümü görmüyorum ki. Vuracağım şimdi. Alma bu virajı sakın. Sakın bu virajı alayım deme. Ananı sikeyim.
Amına koyayım.
<laughs> Niye ışık açıldı oğlum saçmalama.
Aa, gemide ışık vardı ya oğlum.
Ah siktir.
Ananı sikeyim.
Ya kanka ben böyle gemi kaptanı sikeyim.
<laughs> Ya.
Jack Sparrow amına koyayım.
Oğlum mürettebat çok akılsız ya.
Bizim kaptana bak. Aa ışık vardı diyor.
Ben sigara içip geliyorum. Allah seni ıslah etsin. Amına koydum. Video mu izliyorsun ben de kadar. Ne yapıyorsun ya?
Burası Pro Club kanka.
<laughs>